Her gün karıştırmak zorunda kaldığım sesli mesajları duymak ister misin?
Hayır. Ben doydum.
Hayır, lütfen biraz daha dinle. Sanki mecburmuşum gibi her gün.
Aslında mesele şu ki Julia, yapmak zorunda değilsin.
Lütfen, bazıları gerçekten ilginç.
Bu kadar mı? Bu adam kim? Lanet olsun, 12 mi? Bana bunları dinletmenin bir anlamı var mıydı?
Sadece çok tuhaf bir şekilde spesifik. Gerçekten Ashley olduğunu hissediyorum. Ses tamamen çarpılmış ama kelimeler ve diğer şeyler ona benziyor. Bu devirde Tlozi kelimesini kim kullanıyor?
Ashley'nin benim hakkımda böyle şeyler söyleyeceğinden içtenlikle şüphe ediyorum.
Öfkeli misin? Ona hakaret etmeye çalışmıyorum. Eminim ki beni kızdırmak istiyor ve aklından gelebilecek en kötü şeyleri söylüyor. Bunu kastettiği falan yok. Sadece kötü olmak istiyor.
Sanırım bu mümkün.
O zaman muhtemelen o olduğunu kabul ediyorsun.
Hayır, bu sadece üniversiteden biri, değil mi?
Bana gerçekten tanımadığım bir kızın senin kız kardeşinmiş gibi davrandığını mı söylüyorsun? Sadece ikiniz çok yakın olduğunu düşünmemi ve bu yüzden de seninle ayrılmamı sağlamak için mi?
İşe yarıyor, değil mi?
Sadece çok spesifik.
Bu nasıl belirli?
İnsanlar dedikodu yapıyor. Ve durumun biraz tuhaf görünebileceğini kabul etmelisin.
Julia, sana bu tür imaların bulunmasını hiç hoş karşılamıyorum. Ah. Tamam, hayır, özür dilerim, tamamen yanlış anlaşıldı. Demek istediğim bu kadar aşağı görmeniz üzücü. Sana bakıyorum ve ah, bu dünyadaki en harika insan diye düşünüyorum. Bana bakıp ha bu pislik herif kız kardeşini beceriyordur diyorsun.
Hop, ben öyle demedim. Ben öyle düşünmüyorum.
Hayır, ağlama, sorun değil.
Kavga başlatmak istemedim. <laughs> Özür dilerim.
Oh, hadi ama o bir kavga değildi. Kavga değildi ve her iki durumda da seni affedeceğim. Seni her zaman affedeceğim, her şey için, herhangi bir şey için. Çünkü sen benim sevgilimsin, benim eserimsin. Hiçbir şey beni senin kadar üzemez.
Aa, ben de seni seviyorum.
Bunu duymaya ihtiyacım yok. Hadi evde kalalım.